Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Akrep burçları, yükselen Akrep ve Ay burcu Akrep olanlar. 20-27 Nisan haftası kahve falınızda neler var? Yedik mi Nisan'da arkadaşlar? Nisan'da bitti mi? Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, aşkınız, paranız bol olsun arkadaşlar. Niyetleriniz hayırlı bir şekilde önünüze düşsün. Tüm güzellikler hepimizin olsun. Bakalım bu hafta kahve falınızda neler çıkmış? Hemen şöyle bir açacağım. Temiz görseller var şu an. Bir kısım temiz konu, olay neler var bakalım. Ohoho. Oo, ilişkiler arkadaşlar. Ana konu ilişkiler bir kere direkt yani. Kolektif bir fal. Evet ama hanenizle mi uğraşıyorsunuz? İlişkinizle mi uğraşıyorsunuz? Bakın para kısmı. Misler gibi bir para kısmı var. Diş, azı dişi konularına, azı dişi oluyor değil mi? Köklü konularına para harcama var bu arada. Hemen onu söyleyeyim görmüşken. Şöyle bakalım, başlayalım. Dava konuları nedir ya? Boşanmayı düşünenleriniz mi var arkadaşlar? Bu hafta konuşurum diyenler mi var? Karşınızda diz çökmeye çalışan birisi var ama bunu tam gösteremiyor. Köpek görselinde çıkmış. Hem havlıyor hem diz çökmeye çalışıyor. Siz düşünün. İlişkilerde özellikle hesaplaşma var bu hafta. Hafta sonuna dikkat diyeceğim. Hafta içi başlıyor zaten konular ama neyse. Şurası aslında bir süredir tıkalı kalan, yaralandığınız bazı aşk ve ilişkiler konularıyla alakalı yaşanacak bir konu. Şaşırdığınız, bu nasıl olabilir dediğiniz, ben bunu nasıl yapabiliyorum dediğiniz konularda olabilir arkadaşlar. Ben nasıl tahammül ediyorum anlamına da gelir bu. Pazartesi diyelim o zaman. Elinize sanki böyle bir su almışsınız, yere bırakıyorsunuz ya da böyle bir şeyleri almışsınız, yere bırakıyorsunuz. Hani böyle pirinci avuçlamak gibi böyle elinizde bırakıyorsunuz. Bu aslında kafanızda da uzayıp giden düşünceler var. Bu aslında geçtiğimiz haftalarda yaşamış olduğunuz bir konu ama bu hanedeki bir kişi ya da ilişkiniz arkadaşlar. Bir konuyla alakalı düşünceli görsellerde çıkıyorsunuz. Sanki bulunduğunuz yerde duruyorsunuz ama kafa başka yerde gibi bir görselde çıkmış. Ne yapmam lazım sorusu var. Bir kısım için iş konularıyla alakalı bir düşünce olarak da bunu değerlendirebilirim ki üstünde sol tarafta iş yazısı da var. Aslında burada düşünceli olduğumuz konu neyse geçtiğimiz haftalardan birikmiş olan bir konu ve sanki ellerinize bakıyorsunuz, elimde ne var der gibi. Hani ben bunu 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 yapıyorum ama şu an bulunduğum yer ve konum ya da ilişkide aynı şekilde bulunduğum, bana yapılan davranışlar doğru değil, memnun değilim görsellerinde. Pazartesi günü için arkadaşlar kafanızın üstünde çok temiz bir kalp var. Bu ilişkilerde düşündüğünüz konularla alakalı aslında iyimser düşündüğünüzü ifade eder. Çünkü bir eliniz aslında burada bir kişiye doğru uzanmış ve o kişi dikkat ederseniz sert görsellerde birisi.
Elinizi kurtarmaya çalışıyorsunuz. Bu ilişkide bir kişinin zorluklarıyla mücadeleden elini çekmek anlamına gelir. Yani o kişiye artık daha fazla tahammül etmek istememek. O kişinin yapmış olduğu davranış, hareket, tavırlardan sıkılmış olmayı ifade eder. Pazartesi bunları düşünürken salı bu kişiyle tartışma var arkadaşlar. Ve burada sanki ayaklarımız yere basmıyor. Hani böyle bir havadaymışız gibi. Karşı taraf bir şeyler söylüyor ama biz farklı yerdeyiz gibi bir görsel var. Burada karşınızdaki kişinin kafasında uzattığı sizin yakın çevrenizden bir kişi var. Yani ailenizden ya da arkadaş çevresinden takıldığı, eşinizin ya da partneriniz ya da hani kişi kimse takıldığı bir kişi var. Konu çok basit olsa da çok büyüten bir kişi olarak çıkıyor ve bu aslında basit olan bir konuyu devleştirecek anlamına geliyor. Şimdi önünüzde duran kişi çatışmaya açık bir kişi, tartışmaya açık bir kişi, dilinin ayarı yok ve onunla yaşayacağınız konular aslında salıdan itibaren çarşamba, perşembe ve cuma önünüzde. Şimdi bu alana dikkat edecek olursanız bir taraftan kurtulmaya çalışan, bir taraftan elini kaptırmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Kolu kaptırmamaya bakıyorsunuz aslında. Dış bantta bir kişi size destek olmaya çalışacak. Bu kişiyle aslında konuşmaya çalışıyorsunuz ama zorlayarak. Yani bu alandan çıkmak, bu alandan kurtulmak için. Şimdi bu hafta bir uyarı da tabii vermem lazım. Yumruk görselleri de var arkadaşlar. Yani karşı taraf, özellikle bayanlar için diyeceğim. Karşı tarafın hamlelerine dikkat edin. Yani kendinizi riske atmayın. Sert ve sinirli bir partner var çünkü. Parasal bir konuda ekstradan Perşembe günü ailedeki parasal bir konuda konuşulabilir. Telefonla konuşmaların yapılacağı da bir gün aynı şekilde. Şimdi baktığım zaman iki konu var. İlişkiler ya da hanedeki kişiyle olan çekişme, sürtüşme, kavgaya varacak konuşmalar. Artı bir de bir parasal konudan gene bir tartışma ve bunlar cumaya kadar iki alanı kontrol etmeye çalıştığınız, hakimiyet kurduğunuz yerler de bu arada var. Alan olarak görünüyor. Bir çıkış noktası özellikle para konularında bulursunuz ama ilişki konularında hafta sonu hesap görme, hesaplaşma, dava açma dedim ya, boşanmak isteyenleriniz var. Ya gidecek bir alan olarak görünüyor. Ha bu arada bir de tabii şu var. Bir davası olanlar için de aslında bu hafta sonu güzel haberler alma şansınız var. Hafta içi değil de hafta sonu olumlu, bu haftaya giriyoruz ama olumlu giriyoruz dediğiniz bazı haberler, güzel haberler alabilirsiniz. Şimdi burada içinizi burkan konu neyse, dediğim gibi niyetiniz belki de bu hafta neyse bunlarla alakalı bir mücadeleniz var. Mücadelede bedeninizi koruyun arkadaşlar. Bedensel şiddet riski var. Burada kaçmaya çalışır görsellerinde çok fazla görüyorum çünkü. Burada ilişki ve dediğim gibi ailede bu şekilde yaşanabilecek konular olabilir dedik ama Şöyle de bir yorum yapabiliriz. Bu hafta akrep burçlarının pazartesi günü sakin, dingin, kendi kendinize düşünür görsellerde çıkıyorsunuz. Ama salı, çarşamba, perşembe hatta cuma da dahil diyebilirim. Çok yoğun, bazı karamsar kişilerle mi uğraşırsınız? Karamsar düşüncelere mi girersiniz? Dış bantta olmaya, dışarıya çıkmaya özen gösterin. Biraz zorlayacak, ev işi ise şayet bunlar üstünüzde yük yapacak konular olarak görünüyor. Hani elimi kaptırdım, kolumu da kaptırmayayım haftası gibi bir hafta görselinde çıkmış. Gelelim iyi tarafa. İyi taraf nedir? Maddi kaynaklar. Bu hafta bir de burada gene bir görsel var. Onu da hemen söyleyeyim kaçırmadan. İş yerinde aşk beklentisi içinde olanlarınız varsa çarşamba günü önünüze düşüyor ve bir anahtarla düşüyor. Aşk başlangıcı anlamına gelir. Yani bir teklif gibi düşünebilirsiniz. Şimdi pazartesi iş, güç, para konuları, maddi kaynaklar, ödemeler dediğimiz alanda yolunda gitmeyen bir konuya el atmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Maksimum salı günü bu konunuzu çözersiniz. Ödeme ise ödeme, alma verme ise alma verme ya da iş yerindeki bir konu. Çarşamba gözlük takmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Ya bir konuyu iyicene dibine kadar işlemek ya da görmezden gelmek anlamına gelir. Burada ben görmezden geleceğiniz bir konu olarak değerlendirmek istiyorum. İş yerinde bir konuyu görmezden geleceksiniz. Ya da parasal bir konuyu görmezden gelmek anlamına gelebilir. Çarşambanız gene dediğim gibi gayet güzel. Anahtar bu, evet, aşk ilişkilerde başlamak anlamına gelir ama bu yeni işe başlama, iş yerinde bir işi teslim edip yeni bir iş alma, parasal konuda bir para almayı da ifade eder. Bu da aslında çarşambadan sonranın daha temiz olması, pazartesi, salı ve çarşamba ufak tefek konularla uğraşsanız da çarşambadan sonranız daha temiz, daha dingin. Bu da genel olarak aslında maddi kaynaklarla alakalı tutulmuş niyetlerde çarşambaya kadar ufak tefek zorluklar yaşayabileceğinizi ama çarşambadan sonra önünüzün açık ve aydınlık olduğunu, olurunda olduğunu gösteren görseller var diyebilirim arkadaşlar. Hafta sonu para harcama konularında da Kayseri'nin K'si isminin içerisinde olan bir kişiye para harcama var. Şöyle, şuraya da şöyle bir attıralım bakalım buradan neler çıkacak. Bakın o sıkıntı neyse bu hafta gün yüzüne çıkartıyorsunuz. Hani bazen deriz ya, içimde bir sıkıntı var ama hani gibi bir sıkıntıyı gün yüzüne çıkartacaksınız. Evet, artık bence <clears throat> önünüzde bazı işaretleri göreceksiniz.
Yani bu aslında görmezden geldiğiniz, bugüne kadar sustuğunuz bazı konular, gene ilişki tarafına bakıyorsunuz. Hanenize bakıyorsunuz. Görmezden gelinen konular bu hafta görünür hale gelecek. Bence yapmış olduğunuz her neyse ya da kafanıza takılan her neyse bununla alakalı bir süreç var. Biraz sisli puslu ama adım adım ilerleyerek çözeceğiniz bir süreç ve karşınızdaki kişi de gözünüzde küçülmüş görsellerde çıkıyor. Maddi kaynaklarla alakalı buradan ekleyebileceğimiz bir şey var mı? Var tabii ki. Birçok yük bakın burada ama yapışıp kalmış. Yani bu hafta aslında yük ettiğim aile, hane, ıvır zıvır, bakın çizgiyi burada çekiyorsunuz, anahtarı elinize alıyorsunuz. Gene maddi kaynaklarla alakalı salı gününe kadar bazı konular, gene kafanızda olan bazı konular çözüme ulaşır. Burası da aslında rahat. Hatta perşembe günü iş teklifi buradan da gelebilir. Görselleri var sevgili dostlar. Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.